Bahar Candan podyumda.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. There's something about that work, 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 work. When you walk a line, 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 line. I'm in the cafe, my ta, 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 ta. Drive me a deserting. No time to have you lurking. You make a like, now you don't like it. You know I dealt with you the nicest. Nobody touched me in the righteous. Nobody text me in a crisis. I believed all of your dreams are duration. You took my heart, all my keys, and my patience. You took my heart, I must leave a decoration. You mistaken my love, I brought for you for foundation. All that I wanted from you was to give me something that I never had, something that you never seen, something that you never been. Mm-hmm. But I
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Ben bugün genç, girişimci bir avukat adayı olarak yeni erkek arkadaşıma bir e, sözleşme imzalatacağım. Sözleşmenin ismi Çıkma Sözleşmesi.
Hmm.
E, bir güzellik merkezimiz var. Bunu koruma altına almak zorundayım.
Hı hı.
Yani benimle ayrıldığında falan hak iddia etsin istemiyorum.
Güzel.
Dolayısıyla yani benim ablamın ve ailemin güzellik merkezi haklarını koruyacağım. Ya da... Ya da vazgeçtim. Ben Bahar Candan'ım zaten. Çok iyi giyiniyorum. Yine çok iyi giyindiğim bir günde bir yerlere gidiyorum.
Anladım. Gel bakalım. Merve.
Ben beğendim. Çok güzel olmuş. Ee, eteğim buradan geçerken daha gold duruyordu. Şu an uzaktan daha farklı duruyor ama evet, yani yakından gold olduğu belli.
Özelliği bu ışıkları yansıtışıyla birlikte daha gold oluyor.
O öyle çok beğendim. Güzel.
Aldığı ışık rengiyle falan da ilgili. Teşekkür ederim.
Damla.
Ben senin sadece rujunu beğenmedim. Hani bordo olsa daha mı iyi olurdu diyorum.
Neden? Bordo zaten.
Ama buradan kırmızı gibi gözüküyor. O yüzden ben de...
Hayır, alternatiflerimizi biz belirlemeyiz. Elde bu vardı. Ben de bordo olmasını istediğim için bordo rengi seçtim. Sana çok bordo gelmiyor olması benim elimde değil.
Hı hı. Ben sadece şu bordodan bahsediyorum. Senin üzerinde giydiğin hani bir bordo üst var ya.
Farkındayım.
Onun hani renginde olsa daha güzel olurdu demeye çalışıyorum.
Bence de.
Sadece rujunu beğenmedim. Sana gene iltifat etmeye çalışıyordum. Ama bence senin yorumunla o zaman.
Gerçekten mi? Bu burada hiç rastlanır bir durum değil. Ben de e, pratiğim olmadığından anlayamadım.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim Bahar'cığım.
Çok mutlu oldum.
Daha nice mutlu yıllarımız o zaman yani.
Sen de çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Simay.
<clears throat> Bugün Bahar'ı çok beğendim ama eteğin arkasını düzeltmek ister misin? Çünkü paletler birbirlerine girmiş, düz durmuyorlar. Uç kısımları. E, ben yanlış...
Düzeltiyorum.
Hayır. Uç kısımları içeriye katlanmış arkadan, değil mi?
Bu ama.
Evet, astarını. Evet. Daha düzgün duruyor galiba. Yırtmacın. Evet Öykü Hanım.
Astarla birbirinden ayrılmışlar.
O yüzden oturduğu için e, hmm, öyle duruyor.
Dolayısıyla çekiyor, astardan çekiyor.
Ben bu kombini çok beğendim. Çok fazla gold kullanmışsın ama e, beni çok rahatsız etmedi. Sadece bence bir kemer olmalıydı belinde. Kemer olsaydı böyle çok güzel tamamlardın. Ama
Ben kemer sevmiyorum. Biraz hmm, bu şekilde daha çok beğeniyorum.
ama takmak zorundasın.
Yani belin ince olması detayı benimle birleşmiyor.
Yani benim de sevmediğim birçok şey var ama bazen hem burada hem dışarıda bazen yapmak ve uygulamak zorunda kalıyoruz. O yüzden kemer olsaydı daha güzel olurdu.
Emine.
Kötü bir şey söylemeyeceğim çünkü e, çok kötü değil. Ee, içeride makyaj yap.
Nasıl bir yorum ya?
Nasıl bir yorum?
Nasıl bir yorum?
Beğenmedim. Nasıl beğendiğin tarzda bir yorum yapmam gerekiyordu acaba?
Bir şey söylemeyeceğim çünkü çok kötü değil. Bak, bu burada bir öncelikle kendini gömersin. Neden çok kötü olduğunda yorum yapacakmışsın hissi son derece itici. İkinci olarak beni rencide ediyorsun. Yani sıra süre gelen bir çok kötü olma durumu bugün öyle olmamıştı falan.
Tamam. Rencide etmekle ne alakası var? Hayır, ne alakası? Sen benim nerede...
Bak bir şey söyleyeyim mi? Ee, hani bir lanse çalışman var ya, bunun için öncelikle kendinle barışmalı, birazcık da gerçek hayatta olmalısın.
Birincisi Bahar'cığım şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Sen benim nerede ne yapıp nerede ne yapmamam gerektiğini bana öğretecek en son insan dahi olamazsın.
Dikkat et.
Bu bir.
Bence bir tanesiyim zaten.
İkincisi, ben şu anda yorum yaparken benim yorumuma müdahale etme. Lafın sonunu dinlemeden, ben ne söyleyeceğimi bitirmeden kendi kendine yaptığım bu saçmalıklar komik duruyor ve askıda kalıyorsun maalesef.
Hayır. Giriş kısmında hatalısın. Nasıl geliştireceksin ki? Anladım, kötü görünüyorum.
Anladın mı?
Teşekkür ederim.
Bluzlerin böyle havada durduğu gibi. Ee, havada kalıyorsun. Yapmamalısın bence.
Ee, ben havada durmuyorum bak.
Her neyse, kıyafetine gelecek olursam, ee, ben sadece bluzunun yerini sevmedim. Ama onun dışında eteğin aslında güzel. Sadece astarı çekmeseydi daha iyi olabilirdi. Gold detaylar güzel duruyor teninde. Ee, makyajını bugün sevmedim, saçını ve makyajını. Ama genel baktığımda kötü görünmüyorsun.
Dilara son yorum.
Güzel gözüküyorsun Bahar. Ben makyajını da sevdim. Sadece çok fazla gold olması benim gözümü yordu. Onun dışında güzel gözüküyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim ama yormamış olması gerekiyordu. Bak az önce bir şeyler söyledim. Yormamışsın gibi yapsan.
Ee, yormamış sanki birazcık gözlerim.
Yorulmamış gibi yapsan.
<laughs> Gözlerim gayet iyi bir durumda. Güzel gözüküyorsun.
Parmağına ne yaptın sen?
Ya bir şey olmadı. Çok fazla kanıyordu. Onun için ben de sardım.
Anladım, peki. <laughs> Herkes bir yaralı.
Ben de sana o küçük çantamı vermediğim için olduğunu düşündüm.
Ya teşekkür ederim. Bahar bugün bana çantasını veriyordu.
Hmm.
Teklif ettim.
Ee, teklif etti, evet. Bana çantasını vermeyi teklif etti. Sonra vazgeçtik beraber. Hani ben dedim teşekkür ederim, başka bir zaman kullanırım. Bahar çok bonkör bu sıralar.
Hmm. Bir ılımlı yaklaşım var.
Bir ılımlı, bir sevecen, çok olgun.
Hı hı. Bu aralar evet öyle. Çok tatlı, çok şeker.
<laughs>
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Sizlerden bunları duymak çok güzel.
Hazır mısın?
Hı hı.
Geçebilirsin.
Hoş geldin Bahar C.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. İyi olmayı deniyorum. Stabil biraz.
Deniyorsun ama başaramıyorsun.
Kronikleşti ve kötü.
Pardon?
Kronikleşti ve kötü.
İyi olmayı denemek iyi bir şey. Ama başaramıyorsun.
Hı hı.
Bayağı düşüksün bugün.
Şöyle bir söz vardı. En büyük iyimserlik aslında kötümserlik, en büyük kötümserlik de aslında iyimserliktir diye. Galiba ondan birini yaşıyorum.
Katılmıyorum. Katılmıyorum. Hiç katılmıyorum ben.
O zaman Örümcek Adam'ın bir tane repliği vardı. Büyük güç büyük sorumluluk getirir diye. Sanırım büyük güç büyük sorumsuzluk getiriyor.
Sana mı? Büyük bir yükün mü var?
Hı hı.
Nereden bu kanıya vardın?
Ee, örümcek adam gibi hissediyorum.
Öyle mi?
Örümcek kız oldum. Çiv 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 çiv.
Sana ağlarımı atayım o zaman.
<laughs> Ben de size atıyorum. Çiv, çiv, çiv.
Şöyle bir konuya değinmek isterim. Günün başında bahsettiğim tarzı olan birkaç kişi var demiştim ya.
Bir tanesi benim.
Onlardan biri sensin, evet.
Teşekkür ederim.
İnsanlar seni çok seviyor olabilir, seni hiç sevmiyor olabilir ama bu tarzın olduğu gerçeğini değiştirmez.
Benim de yorumlarını sonsuz saygıyla dinlediğim insanlardan bir tanesi ve önde geleni kesinlikle sizsiniz.
Teşekkür ediyorum. Senin bir tarzın var. Senin e, ilk günden beri bir tarzın var. Ara sıra tabii ki hatalar yapıyorsun. Bugün yaptığın gibi. Ama bu senin söylediğim gibi tarzın olmadığı anlamına gelmiyor. Sen de Simay gibi, Merve gibi e, finale kalmayı hayır gibi, o, benim cümlelerime müdahale etme istersen.
Gibi değil, gibi değil.
Senin lütfen.
Etmeyeceğim.
E, sen de finale kalmayı hak edenlerden birisin benim gözümde. Ama bugünkü kombininle değil. Seni e, zeki, yetenekli ve eğlenceli buluyorum Bahar.
Teşekkür ederim.
E, sen burada bir renksin. Bunu kimse inkar edemez. Ama bugün tarz değilsin.
Hı hı, anlıyorum.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba İvan Hanım.
Ee, evet, ben de aynı düşünüyorum. Ee, bazen iyi geliyorsun, bazen iyi gelmiyorsun, bazen daha tarz oluyorsun, bazen daha sıradan geliyorsun. İşte e, her gün tabii ki tarz olmak da kolay değil. Ama mesela ben sende ne istiyorum Bahar? Ee, Merve yarışmacımız var ya,
Evet, tanıyorum.
Tam arkandan duruyor. Onun ayakkabı gördün mü?
Aa, görmedim.
Keşke görseydin.
Bakarım.
Çünkü e, bir parça ile bir tarz yaratmak da bir durum var. Gösterişli sadece değil, kendine göstermek de değil. Yani modanın biraz daha ilgilenmesi gerekiyor. Ee, şimdi keşke çok yakın zamanda aynı ayakkabı, aynı çanta burada seni görmeseydik. Ee, çok yakın zamanda bu iki parça kullandın. Farklı farklı şeyler kullanmak e, istiyorum senden. Farklı tarzıyla burada gelmelisin. Dediğim gibi bazı günleri böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Ama değişik şeyleri dene. Benim tavsiyem bu. İmza atmaya çalış. Tarz değil.
Hı hı, anlıyorum.
Bahar hoş geldin.
Merhaba Bay Kerimcan.
Nasılsın bugün?
<chuckles> İyiyim, yani.
<laughs> Yani daha iyi görünüyorsun şu an.
Aha, birkaç dakika geçti, bitmek üzere falan. <chuckles>
Okey. Ee, sırtından koca bir yük kalkacak birazdan sanırım o yüzden.
Hı hı.
Onu biliyorsun ondan.
<chuckles>
Bahar'cığım şimdi üzerindeki e, bordo bluzla bu rose gold, rose gold değil özür dilerim, gold bronze eteği giydin.
Rose gold değil.
Etek güzel bir etek. Ama e, Ivana'nın dediği çok doğru. Yani bir geçiş olması için ya bir e, mat bir kemer kullanmalısın ya bir ceket kullanmalısın. Ve e, kullandığın çanta ve ayakkabı aynı renk olduğu için inanılmaz boğucu ve sıkıcı duruyor.
Aa.
Evet. Mesela ayakkabını bordo bir ayakkabı tercih etseydim mat süetten, bilekten bağlamalı yine bu tarz.
Hı hı.
O zaman çok güzel olurdu. Çantada başka bir şey alabilirdin. Ama böyle bana çok e, fazla aynı renk geldi. Yani bir de bu e, renk bir star olduğu için, çok göz alıcı bir renk olduğu için bu renkten sadece tek parça kullanman gerekiyor bu tarz kombinlerinde ki o renk ön plana çıksın. Şimdi çok fazla duruyor.
Ya da pardon ya da bütün olarak aynı gitmeli.
Aynen. O zaman da e, disco topu olursun. O da bir tuhaf durur.
Ama bir eteğe dönüşsem bu eteğe dönüşürüm değil mi?
O, evet o sensin aynen öyle.
Hı hı.
Ha, etek tek başına güzel ama doğru kombinlendiğini düşünmüyorum sadece.
Hı hı.
O yüzden ben de tarz değilsin diyorum.
Hı hı, anlıyorum.
Bence şu an gayet iyisin.
<chuckles> Evet, çok iyi hissediyorum.
Anlıyorum.
Bay bay.
<laughs> Bye bye.